Vatan Bilgisayar'dan herkese merhabalar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber Philips'in S P N yetmiş altmış akıllı prizinin detaylarına bakacağız. Bildiğiniz üzere artık günümüzdeki her şey elektrikle çalışır hale geldi. Bu yüzden de akıllı prizler bizim hayatımızda önemli bir yer ediniyor. Hatta biliyorsunuzdur artık yeni aldığınız telefonlarınızda bile şarj adaptörü çıkmıyor. E burada ne devreye giriyor? Tabii ki de akıllı prizlerde yer edinmiş olan U S B portlarımız. Hazır U S B portlardan bahsetmişken bu akıllı prizimizde dört adet U S B tip A, bir adet de U S B tip C portumuz bulunuyor. U S B portlarının yanı sıra aynı zamanda altı adet de topraklı prizimiz yer edinmiş. Akıllı prizimizin teknik detaylarına bakacak olursak dokuz yüz jüllük aşırı gerilim koruması mevcut. Peki bu ne işimize yarıyor? Tabii ki de yıldırım çarpmaları, ani elektrik kesintileri, jeneratörlerden ve güç kaynaklarından gelen gerilim sıçramalarına karşı koruyor. Bu sayede de bağlı olan cihazlarınıza zarar gelmesini önlüyor. Prizimizin üzerinde iki adet L E D göstergesi mevcut. Ayrıca priz için şundan da bahsetmek istiyorum. Evinizde çocuğunuz varsa onun güvenliğini sağlamak için priz içlerinde güvenlik kapakları mevcut. Prizimizle ilgili son söyleyeceğim şey ise kablosu. Kablomuz iki metre uzunluğunda ve örgülü bir yapıya sahip. Bu da bize ekstra ekstra bir dayanıklılık sağlıyor. Videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik. Ürünümüzle ilgili diğer teknik detaylara ve satın alma linkine bakmak istiyorsanız açıklama kısmına linkleri bırakıyoruz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.